Merhaba değerli seyirciler. Bugünkü video çalışmamızda iltica eden kişilerin genelde atladığı ya da tam değinemediği bir konu olarak karşımıza çıkan bir problemdir. Ülkemize neden geldiğiniz sorusunu anlatırken herkes yaşadığı mağduriyeti bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Ülkenizi terk etmenize neden olan sebepler nelerdir? Bunun üzerinde çok durulmadığı için konu anlaşılmamaktadır. Burayı biraz bugün açmaya çalışacağız. İltica eden kişi ülke genelinde bir savaş, sahip olduğu din, dil, ırk, cinsiyet, sosyal grup mensubiyeti veya politik düşünce nedeniyle baskı, zulüm, ayrımcılık, kanunsuz işlem veya ceza, onur kırıcı veya aşağılayıcı, hukuksuz işlem ve cezalar görüyorsa ya da devleti ya da toplum baskı, zulüm yaparken aynı zamanda hapse atılıp uzun süre tutuklu kalacak, yaşam özgürlük ve can güvenliği tehdit, tehlike risk altındaysa bu kişiye iltica edebilir. İltica ettiği takdirde de karşısına ne oldu da ülkenizden çıkmak zorunda kaldınız, ülkenizi terk etmek zorunda kaldınız ya da ülkenizden kaçmak zorunda kaldınız. Çıkmanıza sebep olan en son olay nedir güncel olarak onu izah etmeniz gerekmektedir. Bunun için de en önemli şartlardan bir tanesi sizin kaçmanıza neden olan son olay nedir? Bu olay olması için bir, ülkenizde artık kaçış imkanınızın olmaması gerekmektedir. Örneğin Doğu ve Güneydoğu'daki bazı Kürt vatandaşlarımız için aşiret problemleri olabilir ya da çeşitli olaylar olabilir. İstanbul'a, İzmir'e, Bursa'ya, değişik şehirlere gittikleri takdirde bir kaçış alternatifi olmuş oluyor. Dolayısıyla normal hayatlarına devam edebilmektedirler. Bir kaçış alternatifinizin kesinlikle ülke içerisinde olmaması gerekir. Yani ülkenin tamamında iltica etmeyi düşünenler için ülkenin tamamında sizin için yaşam özgürlük ve can güvenliğinizin güvenli olmaması ve kaçamamanız gerekir ki ülkenizi terk etmenize neden olsun. İkinci olmazsa olmaz kriter, bütün bunlar o yaşadığınız olaylara rağmen acaba sizi koruyan bir devlet ya da bir grup ya da bir kişi var mıydı? Teşbih hata olmasın. Sizi koruyan bir Ebu Talip var mıydı? Ona bakılmaktadır. Zulme karşı sizi koruyan, ya zulme karşı siz kendinizi koruyacaksınız ya da sizi koruyan birileri var mı ona bakılmaktadır. Eş, dost, akraba, çevredeki arkadaşlar da artık sizi koruyamayacak hale gelinmesi, bu da kaçmak için sebeplerden bir tanesidir. Toplumsal baskıdan kaçıp başka bir şehre gidip kendini rahat ettirmeye çalışırken birisi ailesinin yani köyüne gidebilir, amcasının, dayısının, akrabasının ya da bir tanıdığının yanına giderse bu şu manaya gelmektedir. Devlet sizi takip ediyor olsa, eş zamanlı operasyon yapıyor olsa akrabalarınızın yanına da gidip sizi sorabilir.
Dolayısıyla siz akrabanın yanına giderek aslında bir kaçış alternatifinin olduğu ve sizi koruyan, kollayan birilerinin olduğu manasında gelebilmektedir. Bu tarz ifadelerinize dikkat etmeniz gerekmektedir. Ben köyüme geri gittim. Zaten sizi bilen insanlar köyünüzde de biliyor. Dolayısıyla size bir şey olmamış manasına gelebilir. Kaçış hikayesiyle bu çelişmektedir. Olumsuz cevaba neden olabilir. Yine kaçış nedenlerinden bir tanesi de toplumsal baskıdan kaçtınız, şehrinizi değiştirdiniz ancak bu sefer devletin radarına takılmış olabilirsiniz. Artık hakkınızda yapılan asılsız ihbar, fişleme ya da yakalama, tutuklama gibi gerçekten mağdursunuzdur ve haksızlığa maruz kalmışsınızdır. Ama devlet artık kafaya takmıştır, sizi yakalayıp hapse atacaktır. Burada KHK ile adınızı devlet ifşa etmiş olabilir ya da hakkınızda iddianameler, hukuksuz işlemler yapmış olabilir. O zaman devlet sizi korumuyor. İki, korumak istemiyor. Üç, siz devletin koruyacağına inanmıyorsunuz. Dolayısıyla kaçan birisi devletin de koruyacağına inanmıyorsanız o zaman pasaport çıkartmak için emniyete ya da nüfus idaresine gidemezsiniz. Notere ya da hastane gibi devletin sizi yakalayabileceği yerlere gidemezsiniz. Gittiğiniz takdirde devletin sizi yakalaması gerekir. Kaçan birisi devletin yakalamadığını söylüyor. O zaman bunu başarabilmişsiniz, iltica etmenize gerek yok manasına gelmektedir. Dolayısıyla kaçan birisi benim başıma şu olay geldi, ondan dolayı kaçmak zorunda kaldım. Bir ihbarda bulunmuştur.